Evet, Hacettepe'de bir vize haftası. Ama <laughs> hiç kimsenin çalışmak isteği yok arkadaşlar gerçekten. Şu yolun güzelliğine bakın, hemen kamerayı size döndürüyorum. Kampüsümüz gece böyle gözüküyor. Çok güzel. Ama gelin görün ki <laughs> yalnız burası hiç çekilmiyor bence. Yani burada bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, acayip işte. Burası kütüphanemiz arkadaşlar. Burada kütüphane var. Burada kampüs meydanı. Buradaki çöpler bu arada çok kötü duruyor. Lütfen yarın sabah atılmış olsun. <laughs> Şurada da öğrenci yemekhanesi var işte. Öyle yani, kampüsümüz bu şekilde. Gayet güzel bir kampüs. Şimdi bugün bin beş yüz kere hangi şarkıyı dinledim biliyor musunuz? Mert Demir'in bir tane şarkısı var. Neydi o şarkı? İkimize birden. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. Köpke seveyim mi seni köpke? Bana hiç bakmıyor. Bakmıyor bana. Bir hav dese ölürüm bu arada ama yine de. Aa, bu arada kampüse böyle çiçekler açtı bakın. <laughs> Benim iki saattir flaşım açıkmış. Ben de diyorum ki insanlar bana niye bakıyor? Hacettepe kampüsü gece böyle görünüyor. Burayı kazanmak isteyen arkadaşlar için çekiyorum. Burada beş yılım geçti şu anda. Acısıyla tatlısıyla. Ve bilmiyorum, güzel yani. Güzel bir kampüs. Yurda geldim. Eğer yurt turu videosu isterseniz aşağıya yorumları belirtin. Yurt turu videosu da çekeyim. Bugün bitebilir mi ya artık gerçekten? Umarım oda arkadaşım uyumamıştır çünkü onu uyandırmak istemiyorum. Şimdi odaya gireceğim. Bakın odalarımız da böyle.
Buradan bakınca bir koğuş gibi gözüktü ya. <laughs> Ya da bir e, ne denir ona, otel odası gibi gözüktü. İsterseniz çekerim yurt turu videosu. Dönemin sonu gelmiş, ben videoyu yeni çekeceğim.
The next day.
Şimdi aldığım kargoları göstereceğim. Şöyle bir küçük bir alışverişim oldu. Bunu size göstermek istiyorum. Ee, burada öncelikle iki tane Trendyol var. Bir tane de H and M var. H and M'den çok güzel yazlık bir şey aldım. Şimdi Trendyol'ları açıyorum. Bunu bu vlogda açmak istedim. Gerçekten iki gündür bekliyorum. Çok mini bir alışveriş ama yine de heyecanla aldığım şeyler. Yarın muhtemelen bunu kombinleriz. Evet. Arkadaşlar şöyle bir şort aldım. Ee, tweed bir şort. Bence güzel. Arkasında böyle düğme detayları var. Bence güzelmiş. Umarım olur bedeni de. Çünkü otuz sekiz beden aldım. kırk ile arasında çok kaldım ama umarım olur. Bence güzelmiş. Şöyle de tweed bir kumaşı var. Kumaşı da bence güzel. Fiyatı da uygundu. Sanıyorum ki, e, yüz liradan daha aşağıda olabilir. Şimdi de ikinci ürünüme geçiyorum. Bunu Twist'ten aldım. O yüzden de <laughs> çok heyecanlıyım. Bunu otuz altı beden aldım. O yüzden olmazsa diye çok korkuyorum. Şöyle. Twist'in arada Trendyol'a çok çok uygun fiyatlı ürünleri düşüyor. Mutlaka, e, bakın. Bu da güzel bir pantolon. Kumaş bir pantolon. E, bu şekilde saks mavisi gibi bir rengi var. Buralarında bir detayı olacaktı ama evet. Şurasında bakın fermuar detayı var. Çok güzel bir pantolon. Bunu böyle, e, burası açık bir şekilde kombinleyeceğim. Yarın kombinleriz bunu birlikte. Bu çok güzelmiş. Bir tık boyu uzun gelebilir bu arada. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Çünkü hani bunu kestirirseniz buradan modeli gidebilir. Ama güzelmiş bu da, gayet kumaş bir pantolon. Dokusunu beğendim. Şimdi H and M'den aldığımı gösteriyorum. Ee, bu da yazlık bir üst, fiyatı iki yüz on dokuz liraydı. Ben çekerken etiketi <laughs> koptu. Bu da bu şekilde yazlık bir üst. Bunun da en çok şu, e, fisto detaylarını beğendim. Bu detaylarını. Gayet güzel bence. Bunları yarın birlikte kombinleyelim.
Twelve hours later.
Arkadaşlar bakın bu, e, dünkü twist pantolonu giydim.
Şöyle durdu. Buradan birazcık e, <laughs> kilolu mu durdu sizce? Yani bilmiyorum ama bence güzel durdu. Ama yine de sizin bir e, şeyinizi sormak istiyorum. Biraz basenimi çıkartmış mı? Bunu merak ediyorum. Bir de e, size söylemiştim ya, böyle bir detayı var bu pantolonun. Bu şekilde bir açık detayı var. En yüksek ayakkabımla giydim ama yine de biraz uzun oldu sanki. Bunu kestirirsem de e, model gidecek. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani bu pantolonu kesinlikle iade etmek istemiyorum. Çünkü çok güzel bir kumaş pantolon ve hani yüz doksan altı liraya başka hiçbir şey bulamam. Ama böyle yanlardan bakıldığında sanki güzel duruyor. Ne diyorsunuz? Ben bunu beğendim. Evet, şortu giydim arkadaşlar. Çok güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Ee, mankendeki kadar güzel durdu bence. Özellikle şu arkadaki e, düğme detayını çok beğendim. Evet, bunun hakkında da söyleyeceğim hiçbir şey yok. Gerçekten güzel durdu. Burada şurada çok küçük simler var. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten güzel bir tweed şortmuş. Eğer e, Trendyol'da stoğunu bulursanız kaçırmayın. H and M'den aldığım karpuz kollu fistolu bluzu de giymiş oldum. Arkadaşlar bence bu da çok güzel. Bunu iyi ki large beden tercih etmişim. Bunun en çok kol detaylarına bayılmıştım. Bence gayet güzel durdu. Bunu da beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın.
The next day.
Evet, burası bizim yurdun mutfağı arkadaşlar. Şimdi burada kendime güzel bir salata yapmaya karar verdim. Yapacağım. Şurada malzemelerim <laughs> var. Böyle sandıkta taşıyorum bunları resmen. Şimdi güzel bir hindi fileto, daha doğrusu hindi tandır salatası tarifi vereceğim size. Ee, birazcık da sohbet edeceğiz salata yaparken. Hadi başlayalım. Bu arada bizim mutfağa bakar mısınız? MasterChef'teki stüdyo gibi her şey var. Benim önceki yurdumda bu kadar büyük bir mutfak yoktu mesela. Evet, çok acayip güzel bir mutfak. Yalnız burası Ramazan'da o kadar doluydu ki herkes bir şeyler yapıyordu. Bakalım size tarif vereceğim. Arkadaşlar bir tutam roka, tamam mı? Bir tutam roka, bir tutam dereotu, bir tane domates, bir tane de kırmızı biber. E, hardal bu arada seviyorsanız kullanın, sevmiyorsanız kullanmayın. Tadını biraz ağırlaştırabilir. Bunun dışında da bir tane şöyle A yüz birden <laughs> alınmış hindi tandırımız var. Bunda güzel bir salata yapacağım şimdi. Malzemelerimi kesmeye başlarken size de biraz soru, e, soru cevap değil de şey sohbet etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben geçen hafta sosyoloji sınavına girdim. Ee, Çok acayip bir sınavdı. Hocamız bize bir Nisan şakası yaptı sosyoloji sınavı içerisinde. Ya ilk soruya biyoloji sorusu koymuş adam ve E şıkkında da diyordu ki bir Nisan şakasıydı bu. Ee, diğer sorularda size başarılar. <laughs> Böyle, böyle bir sınava girdik biz. Çok ilginç bir sınavdı. Ee, ve ben o sınavda nasıl yirmi beş aldım hala aklım almıyor. üç dört soruyu, e, sonradan değiştirdim şıklarını. O yüzden de çok pişmanım. Her zaman aklınıza ilk gelen kesinlikle doğru oluyor. Asla değiştirmeyin. Öyle yani çok ilginç bir sınavdı. Neyse ki diğer sınavlarım güzel geçti çünkü arkadaşlarımla birlikte çalıştım. Grupla çalışmak bana o kadar iyi geliyor ki arkadaşlar. Yani tek başıma artık çalışamaz olmuşum ben. O yüzden böyle arkadaşlarımla çalışmak gerçekten güzel geliyor ve iyi notlar alıyorum o zaman. Ee, sonrasında, e, diğer iki tane vizem iyi geçti neyse ki. Ama sosyoloji gerçekten çok felaketti. Yani umarım finalde geçerim. Finalde seksen alırsam geçiyorum. seksen alamazsam <laughs> çok kötü olacak. Ama hocamız devam notu giriyor. O yüzden, e, derse devam da çok etkili. Ben de o dersten asla devamsızlık yapmıyorum. Yani bunu da umarım göz önünde bulundurur hocamız. O şekilde. Böyle küçük küçük kestim. Şimdi üzerine hindisini koyacağız. Bunun fazla suyunu mutlaka alın bu arada. Çünkü o zaman çok sulu oluyor. Şimdi böyle ekliyorum. Bunu birazcık karıştıracağız şimdi. Hardal ekliyoruz. Sevmeyen için hardal çok, e, iğrenç bir sos ama sevenler de, e, her şeye hardal koymaya başlıyor. Öyle bir alışkanlık geliştiriyor. Salatamız bu şekilde oldu. Şimdi hemen tadına bakacağım. Bence çok güzel oldu. Çünkü buram buram hardal kokuyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ben üzerine kızarmış ekmek de çok seviyorum. İsterseniz böyle de deneyebilirsiniz. Çok güzel olmuş. Evet, şimdi arkadaşlar bizim yurtta şöyle bir alan var. Burası T V odası. Burada böyle koltuklara oturup bir şeyler izliyorsunuz. Şimdi ben buraya biraz keyif yapmaya <laughs> geldim. Ses sistemi arızalıymış ama bence sorun değil bu. Salatamı da aldım. Şimdi birazcık YouTube izleyeceğim. Bu şekilde keyif yapacağım. Bence Kerimcan'ın vlogları çok eğlenceli oluyor. Bayram vlogunu izlememiştim, onu izleyeceğim.
Ay ay şansım uçurum. Bir de uçuruma düşeydim. Bir önceki videomuz Bir ay önce çekildi. Bu bir aylık süreçte o kadar çok şey değişti ki bizde.